Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. BitTorrent acil durum videosuyla karşınızdayız. Neden acil durum? Çünkü dibin dibini yaşıyoruz şu anda arkadaşlar. Güncel fiyat 64 seviyesinde, 65'te bizim desteğimiz vardı ve bu destek bölgesi bugün itibariyle aşağı yönlü kırılım gerçekleştirdi. Kapanışın bu şekilde gelmesi durumunda 65 seviyesi altında geri çekilmenin boyutu bir miktar daha devam edecektir. Nereye kadar? 60 seviyesine kadar. Burası BitTorrent'in tepki alabilmesi için önemli bir seviye, 65 altında kapanış gerçekleştirmesi durumunda. Çünkü buradan bir tepki gelmez ise 50 seviyesine kadar bir geri çekilme beklentisi içine girebiliriz. Ancak günlük kapanışa da saatler var. Yani bu saatler içerisinde eğer kapanış bu şekilde gelirse Bitcoin tarafında da sert aşağı yönlü bir hareket görmezsek buradan tepki alınır 65 seviyesinden, çünkü daha öncesinde alındı. Alınan tepkiyle birlikte 74 hedef olur İlk etapta yükselişte. Kırması durumunda ise 80 seviyesine kadar bir yükseliş beklentisi içerisine girebiliriz. Ancak belirttiğim gibi eğer tepki alınamaz ve 65 altında kapanış gerçekleşirse öncelikle 60, BTC'deki hareketliliğin boyutuna bağlı 50 seviyesine kadar düşüş yaşanabilir. Bu BitTorrent için yaptığımız teknik kısım, fakat bol sıfırlı olması yatırımcıyı cezbediyor arkadaşlar. Boğada sağlam bir yükseliş yakalayacağını düşünüyorum. BitTorrent'te bu düşüşleri birer fırsat bilip kesinlikle sepetlerde yer verildirilmesi gerektiğini de düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Çünkü bu seviyelerden BitTorrent daha bulamayabiliriz. Bu şekilde telaffuz edeyim, sizler de anlayın dostlar. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.